Seyir defterinin bu sayfasında okulu ekmiş dört üniversitelinin dört ülke ve bin kilometre yol aşarak binlerce insanla buluşmaya gittiğini göreceksiniz. İyi seyirler. Yorucu bir okul gününden sonra akşam saat yedi buçuk gibi dört arkadaş hazırlıklarımızı tamamlayıp Brüksel'in kuzeyinden yola çıktık.
Kamerayı dik şey tut.
Niye böyle tutmayayım?
Tek tek tut işte.
Yaklaşık beş yüz kilometre bir yol vardı ve varış noktamız olan Fransa'nın Strazburg kentindeki Avrupa Birliği Parlamentosu'na beş saat içinde ulaşmayı planlıyorduk. Orada E Y iki bin yirmi programına katıldık. Avrupa'nın farklı köşelerinden gelen akranlarımızla kıtanın geleceğine ilişkin fikirlerimizi paylaştık. Birbirimize ilham vermek, birçok uzman ve aktivisti dinlemek ve farklı düşünen insanlarla tanışmak için eşsiz bir fırsatımız oldu. Yolculuğumuz sorunsuz geçti ve Lüksemburg'da verdiğimiz bir ucuz mazot molası haricinde hiç durmak zorunda kalmadan gece vakti kalacağımız otele vardık. Kaydımızı yaptırmak için ilk gün erkenden parlamentoya doğru yola çıktık.
Çöplüğe şey yazın. Babil Kulesi'nde ilk gezmiş mi ne yaptı?
Kahvaltı yapacak vakit bulamadık ama annelerimizin yol için hazırladığı poğaça ve böreklerden arta kalanlar sayesinde aç kalmadık.
O yüzden ben sandım sen Emre ve Can'ı salladın.
Hayır.
He, zaten Emre zaten Can.
Hava biraz soğuktu ama bu şirin mahallenin içinde dolaşmış olduk.
Global politics in uh, of the European Union.
Şey, şey diyormuşum. The yacht, the yacht.
Yes.
Park ettikten sonra bir on beş dakika falan yürüdük. Aşı sertifikalarının aşı olmayanların testlerinin kontrolü de bayağı uzadı. Neyse ki bunu telafi etmek için bayrak ve çanta gibi ufak tefek hediyeler verdik.
Gereksiz şeyler.
Biraz parlamento binasını turlayıp fotoğraf çektikten sonra börekleri artık erittiğimizi fark ettik ve gerçek birer Avrupa Birliği milletvekili gibi pain au chocolat eşliğinde kahve içerek kahvaltımızı tazeledik. Sonra da günün ilk etkinliğine geçtik. A B'nin Malta ve İrlanda milletvekilleriyle akıl sağlığı hakkında interaktif bir söyleşi oldu.
Farklı A B ülkelerindeki vatandaşların psikolojik ve psikiyatrik destek konusunda eşit kalitede hizmet verip veremediklerini ve bunu nasıl iyileştirebileceğimiz hakkında falan konuştuk.
Uh, I personally am absorbing the stigma that is still available in our society in Belgium.
Bir sonraki etkinliğe geç kaldığımız için biraz boş vaktimiz vardı ve bu arada Yunus gaza gelip şu İspanyol arkadaşlarla diğer katılımcılarla röportaj yaptı. Bir sonraki söyleşinin konusu Avrupa Birliği'nin pandemi sonrası ekonomik olarak nasıl toparlanacağı hakkındaydı.
And came up with this plan, and the European Parliament has actually fulfilled the most important goal that we have, that is representing our citizens.
Konuşmacılar arasında birkaç ülkenin A B milletvekili ve hatta A B Parlamentosu'nun başkan yardımcısı Roberta Metsola bile vardı.
Last year, and it's the largest instrument.
Şu şirin mahalleyi biraz daha dolaşıp bir Türk lokantasında yemeğe geçtik.
Enes Bey, ne yapıyorsunuz?
Kapak fotoğrafı çekiyorum.
Bu da YouTube'a kapak mı olsun?
Engelleneceğiz şimdi. sekiz yüz abonemiz inecek yüze senin yüzünden.
Olamaz.
Zarf da olacaksın. Patron olacaksın.
Strasbourg sokaklarında biraz daha dolaşıp ilk günü sonlandırmış olduk. İkinci gün annelerimizin yaptığı poğaça börek kalmadığı için kahvaltı meselesini kendimiz çözmeye çalıştık. Gerçi onu da tam beceremedik. Market ararken yanlışlıkla Almanya'ya girmişiz.
Packet opening falan.
Fiyatlar da bu şekildeydi eğer merak ediyorsanız. Yeniden Fransa'ya dönüp parlamentonun yolunu bulmamız yirmi dakika falan sürdü.
Arkasından geleyim.
Katıldığımız söyleşinin konusu demokrasi ve insan hakları. Konuşmacılardan ilki Sakharov ödüllü Venezuelalı aktivist Lorent Saleh. yirmi altı yaşında Kolombiya'da Venezuela istihbaratı tarafından kaçırılmış ve dört yıl falan hapse mahkum edilmiş. Sakharov Düşünce Özgürlüğü ödülünü aldıktan sonra özgür bırakılmış ve İspanya'ya sürgün edilmiş. Bizim gibi genç Avrupa Birliği vatandaşlarının gelecekteki dünyamızın demokrasi, düşünce özgürlüğü ve insan hakları gibi önemli meselelerin garantörü olmamız gerektiğini savundu. Bana ilginç gelen konuşmacıların onlara ev sahipliği yapan A B kurumlarını eleştirip Uygur Türkleri soykırımına falan verdikleri tepkinin yetersiz ve hatta ikiyüzlü olduğunu kabul etmeleriydi. Hem de ev sahiplerinin yanında. üç saate yakın süren programdan sonra binayı biraz daha keşfe çıktık.
yirmi yedi ülkeyi ve hatta kimilerine göre özgür dünyayı etkileyen kanunlar işte burada çıkarılıyor. Günün geri kalanında biraz Strasbourg'un merkezini gezelim dedik. Fransa'nın drone kanunlarını tam anlayamasak da şansımızı deneyip şu harika görüntüleri çekelim dedik. Bu görüntüleri videodan önce Instagram hesabımızda da paylaştık. Onlara da bir bakın lütfen. Zaten polislik olmadan drone'un şarjı bitti ve bu tarihi şehrin sürprizlerini keşfe çıktık.
Şu tipe bak Enes.
Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi. Heh, aynen ha o.
Bu sahafta Victor Hugo'nun Sefillerinin bin sekiz yüz altmış iki yılından kalan ilk baskısının tamamını bulduk. sekiz yüz elli eurocuk cüzi bir miktara bu koleksiyona sahip olabilirmişiz. Belki bir gün. Güneş batmaya başladıkça boğazlar meselesi ve kapitülasyonların kaldırılmasını çözmemiz gerekiyordu tabii ki. Bu sefer ülke sınırlarını terk etmeden bir pizzacı bulabildik. Ama tıkınmaktan yine video çekmeyi unutmuşuz, kusura bakmayın. Tam bu macerayı sonlandıracaktık ki parlamentodaki programa veda konserine de bir göz atalım dedik. Bir saatin ardından yola koyulduk ve bu güzel şehre veda ettik. Seyir defterinin bir sonraki sayfasında görüşmek üzere.